Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda e-okulda öğrencilerin resimleri nasıl değiştireceğiz, yeni resim nasıl ekleyeceğiz, bunu ele alacağız. Şimdi bu videoya geçmeden önce resimleri değiştirmek için telefonda program falan var. Bunlar belli bir sayıdan sonra ücretliye dönüyor. Belli bir sayıdan sonra resim yükledikten sonra artık ücretliye dönüşüyor. Sanırım 10 öğrenciden sonra artık ücret ödemek gerekiyor ve bu biraz insanı uğraştırıyor. Eğer bilgisayarınız varsa, az çok anlıyorsanız birazdan yapacağımız adımları takip ederek sizler de e-okula öğrenci resimlerini çok kolaylıkla yükleyebilirsiniz. Şimdi bunun için öncelikle normal resim e-okula yükleyemiyoruz. Şimdi birazdan göstereceğim hangi özellikte olması gerekiyor ve bunun için bir program kullanacağız. E-okulumuza girdiğimizde burada ilkokul, ortaokul kurum işlerine tıklıyoruz. Şu aşağıda resim işlemleri var. Şimdi öncelikle biz burada iki seçenek var. Hızlı resim ekle var, bir de resim ekle var. Bu resim ekle kısmında göstereceğim. Burada olmuyor. Yani normal resim kabul etmiyor. Hangi format olması gerektiğini gösterecek bize. Buradan sınıf seçiyorum. Buradan resim seçebiliyorsunuz. Resmi olanlar, olmayanlar tümünü seçebilirsiniz. Sadece resmi olanları da seçebilirsiniz. Şimdi listele diyeceğim, birazdan listeleyecek. Listele dediğin zaman böyle sınıfta resmi olanların hepsi isimleri tek tek çıkıyor. Burada bizim yapmamız gereken şu kutucuklara tıklamak. Hangi öğrenci resmi değiştireceksek buralara tıklayacağız ve daha sonra açılan kutucukta öğrenci resmini yükleyeceğiz. Evet arkadaşlar, açtığımız sayfada burada resmin hangi özellikte olduğunu gösteriyor. Şu alt kısmında eklenecek olan resim öğrenci fotoğraf standartına uygun biçimde çekilmiş olması lazım. İşte 35-45 milim, 133-171 piksel, bilmem ne falan, bir de JPEG formatında olmalıdır diyor. Yani bu özelliklere göre biz resim yüklememiz gerekiyor. Şimdi deneyeceğim. Normal resim yükleyeceğim. Birazdan göreceğiz. Kabul etmeyecek. Bunun için bu dosya seç kısmına tıklıyoruz ve öğrencinin resmi kayıtlı olduğu dosyayı açacağız ve resmi yükleyeceğiz. Şimdi dosyayı seçtiğimizde resim daha önceki resim de gitti. Bu resim dosya boyutu işte 150'den büyük olamaz diyor. Bunun için biz resmi formata uydurup tekrardan yükleyeceğiz. Bu sefer hızlı resim ekle kısmından ekleyeceğiz ve daha kolay olacak. Burada şimdi onu ele alacağız. Bunun için öncelikle vereceğim linke tıklayıp siteye gireceksiniz ve oradan işlemleri takip edeceksiniz. Evet arkadaşlar, şimdi burada Hatay Reyhanlı İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü güzel bir çalışma yapmış ve bu programı yayımlamış. Bu sayfaya girdiğimizde linki zaten yorum kısmında veya açıklama kısmına ekleyeceğim. Buraya girdiğimizde buradan şu resim küçültme programı var ve buna tıklayıp bunu indiriyoruz. Bunu indirdikten sonra çift tıklıyoruz ve kaydediyoruz. Burada resimli anlatım kısmı da var. Buraya bakıp da yapabilirsiniz. Buraya bunu indirdikten sonra tıklıyoruz. Ben kaydettiğim için tekrardan göstermek için kaydediyorum. Evet, gördüğünüz gibi hemen indi. Zaten ben kaydettiğim için Tekrardan olmuyor. Siz kaydet, sonra evet seçeneği geliyor. Evet tıklıyoruz. Daha sonra buraya tıklıyoruz. E-okul resim ekle kısmı açılıyor. Buradan şöyle bir sayfa geliyor. Birazdan buradan işlemleri tek tek yaparak resimleri düzenleyeceğiz. Şimdi resimleri düzeltmeden önce şöyle bir klasör oluşturabiliriz. Eğer sadece sınıf yapıyorsak bu klasöre sınıfımızın resimlerini atabiliriz. Veya bütün okulunu yapıyorsak klasöre tıklayıp hangi öğrenci veya hangi sınıf yapacak tek tek orada belirtebiliriz. İşimizi daha kolay yapar. Şimdi burada ben sadece 8B yapacağım. Eğer siz 8B, 5B, 6B, 7B hangi sınıflarsa onları yapıyorsanız onları tek tek buraya yazıp öğrencilerin isimlerini yazarak bunları dosyaya atabilirsiniz. Böylece daha rahat olur. Yüklemesi daha kolay olur. Şimdi programı açıyoruz. Burada e-okul resim kısmına tıklıyoruz. Bu açılan kısımda şu klasöre tıklayıp resimleri oraya atabiliriz. Resimleri çekip bu kısma attığımızda bu zaten birazdan hepsini yapacaktır. Evet, bu resimleri yap, yeni bir klasör yaptı burada. Artık ben bu resimlerle işim yok. Bu sefer buradaki resimleri kullanacağım. Bu klasördeki resimleri kullanacağım ve e-okula bunu yükleyeceğim. Bunu yüklemeden önce tekrardan buraya tıklayıp şurayı açıp şu kısma tıklayacağım. Tıkla demişler zaten. Şunu kopyalayıp o yeni klasörün içine atacağım ve dosyaları JPG yapacak. Şimdi baktığımızda bunlar şimdi JPG değil. Tabii ben isim yazdığım için şu anda belli olmuyor. O klasörü buraya atıyorum. Evet, dosyaları artık JPG yaptı. Şimdi ben bunları tek tek e-okula yükleyeceğim. Evet arkadaşlar, tekrardan e-okula girdiğimde şu kısma hızlı resim ekle kısmına tıklıyoruz ve burada şöyle bir liste gelecek. Birazdan ben tek tek resimleri ekleyeceğim. Kaydet kısmına tıkladığımda kaydetmiş olacak ve bunu hep beraber göreceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi bu resmi değiştireceğim. Olduğunu siz de göreceksiniz. Birazdan yüklediğimde bu resim değişecek ve yeni çektiğim resim burada gözükmüş olacak. Evet arkadaşlar, bu resmin değiştiğini sizler de gördünüz ve hiçbir sorun olmadı. Hepsini tek tek değiştiriyorum ve birazdan kaydedeceğim. Evet arkadaşlar, bu adımları yaptıktan sonra bu kısma tıklıyoruz ve resimleri kaydediyoruz. Arkadaşlar, bütün bu adımları yaptıktan sonra resimleri tek tek yükledikten sonra zaten resimleri toplu olarak yüklemiyoruz. Öğrencileri tek tek seçip yani dosya kısmına tıklayıp tek tek resimleri değiştiriyoruz. Daha sonra şurada kaydet kısmı var. Buraya tıklıyoruz, resimleri kaydediyoruz. Yalnız resimleri kendi öğretmen şifremizle girdiğimiz zaman kaydedemiyoruz. Bunu ancak kurum koduyla girdikten sonra yapabiliyoruz. İdaremizden kurum kodu alıp bunları tek tek değiştirebiliriz veya idare bunları değiştirebilir. Bu adımları yaptıktan sonra resim işleri bitmiş olur. Şimdi herkese kolay gelsin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.